Bu işe ilk soyunan Don Kişotlar Türkiye'de.
Hı hı.
Ee, işte haber siteleri, ulusal haber siteleri önemli olan, bugün gerçekten devam ettiren, e, ilk gündeki gibi güçlü olan haber sitelerine özenip yerel manada da işte bir haber sitesi oluşturup onu e, içeriğini doldurup arşivleyip e, yayma düşüncesinde olanlar çok çektiler.
Hı hı.
Bilhassa yereldekiler.
Evet.
E, Adana'yı çok iyi biliyorum bu manada.
Hı hı.
İlk e, işte internet haberciliğini yapanlar e, herhangi bir kazanç sağlayamadılar. Yani uzun bir süre normal gazeteyle, yani basılı gazeteyle internet sitesini beraber götürmek zorunda kaldılar.
Hı hı.
Çünkü e, bir internet sitesinin, bir televizyonun veya bir gazetenin, herhangi bir medya mecrasının yürüyebilmesi için, devamını sağlayabilmesi için reklam gelirlerinin olması gerekiyor.
Evet.
E, bu olmadığı zaman sadece o işi yapmış oluyorsunuz. Ve hiç kimse babasının hayrına yapmayacağı için de e, belli bir süre sonra e, duraklama dönemine ve bitme noktasına geliyor.
Hı hı.
Şimdi o günlerden başlayıp, o günlerden bu işin temelini atıp bugüne kadar getirenler e, gerçekten bu anlamda ilklere imza attılar.
Hı hı.
Yol açtılar. Birilerine bir takım şeyleri gösterdiler. Bu böyle olur. Bunun böyle olması gerekiyor. Çünkü her şeyin bir ilki var.
Evet.
O ilk olmasa ikincisi olmuyor.
Hı hı.
Üçüncüsü olmuyor. Hani siz e, daha biz dial-up'larla, yani elli altı K modemlerle bağlandığımız günlerde, ki elli altı K dediğimizde yine elli altı K alamıyorduk.
Hı hı.
Yani sıfır nokta yirmi dört, sıfır nokta yirmilerle internete bağlandığımız günler var bizim.
Evet. Evet, çevirme sesleri falan, cızırtılar.
Tabii çevirme sesleri, bağlantı sesleri ve zaten internete bağlandığınız zaman telefon iptal oluyordu. Yani bugünkü gibi cep telefonundan internete bağlanma şu bu yoktu.
Evet.
Normal telefon hattınızı bağlıyordunuz bilgisayara. Ee, onunla e, o telefon hattından gelen sinyallerle, yani bugünkü bugünkü gibi değil, A D S L sisteminden bahsetmiyorum.
Hı. Evet. yüz kırk altı potuyla bağlanılıyormuş bu arada. Hı hı.
yüz kırk altı ile bağlanıp işte oradan e, hatta sadece yüz kırk altı ile direkt bağlandığınızda bir de yüz kırk beş vardı.
Hı hı. Onu bilmiyorum.
Oradan da abone olmazsanız eğer yüz kırk beşten bağlanıp e, çok e, pahalı bir şekilde internete bağlanabiliyordunuz abone olmadan. E, tabii o günlerden bugünlere çok şey değişti. O günlerde sürekli bir bağlantı söz konusu olamazdı.
Evet.
Çünkü bağlandığınız her saniye para yazıyordu.
Evet, aileler ikide bir telefonu açıyordu. Acaba içeride internete bağlanmış mı yine kontrol ediyorlardı.
Evet, evet. Aynen öyle, aynen öyle. Bugün sürekli online halindeyiz. Cep telefonlarımızdan online halindeyiz.
Evet.
Bilgisayarlarımızdan online halindeyiz. Bütün dünya şu anda online. Yani buradan bağlandığınızda Japonya'daki, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ya da Avustralya'daki herhangi bir arkadaşınızla bir takım şeyleri paylaşabiliyorsunuz.
Evet.
E, bundan dolayı da bunun getirmiş olduğu esneklik ister istemez bizlere yansıyor. İyi miyiz, kötü müyüz? Gerçekten samimi miyiz, değil miyiz? E, şimdi internet üzerinden yapılan e, tanışmalara, evliliklere falan rastlıyoruz.
Evet hocam. O da çok ilginç.
Şimdi, evet ama şöyle bir şey var. İnsanlar konuşamadıklarını yazıyorlar. İşte Facebook'ta e, tanışan insanlar birbirlerine bir takım şeyleri daha rahat yazabiliyorlar.
Evet. Evet.
Hatta yani saatlerini harcayarak karşısındakinin hayata bakışını, hobilerini, e, yaşantısını, e, kazancını, şusunu, busunu, mal varlığını, hani var ya ev, izdivaç programlarında işte sigortan var mı, evin var mı, araban var mı?
Evet. Hı hı. Evet. <chuckles>
Yani onu yavaş yavaş böyle sindire sindire, oradaki gibi zamanı, zamanı kısıtlayarak değil, günlere, haftalara, hatta aylara yayarak yavaş yavaş, yavaş yavaş karşısındakini tanıyarak e, bir takım birliktelikler olabiliyor. Hani bu e, meşru ya da gayrimeşru birliktelikler hepsi söz konusu olabiliyor orada.
Evet.
Ona da dikkat etmek gerekiyor sadece.